Merhaba arkadaşlar, 27 Eylül İzmir yarış programı ile karşınızdayım. İzmir'de 8 koşulu bir program mevcut. İkinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağında 4 ve yukarı Arapların 2100 metre mesafeli kum yarışında arkadaşlar. 3 numaralı Kuşi, 4 numaralı Şerife Abla ve 8 numaralı Fatih Üngül'ü benim sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar ki Kuşi'ye baktığımız zaman 6 numaralı Signora'nın Kuğu Güzel'inin hızlandıracağı koşuda onların peşine takılıp Çetin Ok ile 63 kilo ile kazandığı yarışta olduğu gibi sonlardaki etkili ataklarıyla koşuyu kazanmaya çalışacak arkadaşlar. Fatih Engül'ü de son 1800'deki koşusundaki ikinciliğiyle ve bomboş kilosuyla dikkat çekti arkadaşlar ki yarın yine Nabi Avcı ve 52 kilo ile koşuyu kazanmaya çalışacak ve Şerife ablanın arkadaşlar İzmir performansına baktığımız zaman 1600'de kazandığı, 1400'de ikinci, 1900'de de dördüncü olduğunu görüyoruz arkadaşlar Şerife ablanın. Dolayısıyla da yarışın May Sultan Gülşeker Beyaz Kule'nin arkasından Şerife ablanın dördüncülüğü İzmir'deki performansı dikkat çekici. Dolayısıyla Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 3 numaralı Kuşi, 4 numaralı Şerife abla ve 8 numaralı Fatih Gül'ü benim size önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 4 ve yukarı Arapların 1900 metre mesafeli çim yarışında 5 numaralı Madamelli 88 handikap puanıyla koşuyu sonlardaki etkili ataklarıyla kazanmasını bekliyorum ve sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar ki 1900 metre mesafede Madamelli'ye baktığımızda 2.08 94'te 60 kiloyla 5. olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve geçildiği safkanlara baktığımız zaman da Plevne'nin çıktığı gibi kazandığı yarışta arkadaşlar Madame çok fazla sprint yapacak mesafe kalmadı ve iki boyda geç kaldığı için yarıştan 5. ayrıldı. Yarın farklı bir koşu koşmasını ve koşuyu kazanmasını bekliyorum. 5 numaralı Madamelli'nin benim sizlere önerdiğim tek safkan arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre mesafeli kum yarışında 5 numaralı Power by Free, 2 numaralı Muammer Bey ve 3 numaralı Tek Dadaş benim sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Power by Free'nin 2000 metre mesafeli performansını değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar 3 tane 2000'de 2 tane birinciliği olduğunu görüyoruz. 2.11, 2.12 ile Nabi Avcı ile kazanıyor. Muammer Bey son koşusunu Barış Kurdu ile kazandı arkadaşlar. Tek Dadaş son iki koşusunda birinde 6 boy, birinde ise 3 boy startta kaldı. Eğer startta kalmaz ise 2000 metre mesafeli koşuda her zaman söz sahibi olacak safkanlardan bir tanesi arkadaşlar ki son iki koşusunda 2000 metre mesafeli koşuda 6 boy startta kaldığı için kazanma şansını yaşadı. Keza 1 numaralı Konca Sultan 101 gündür koşmuyor olsa da kalite safkan, eğer starta takılmaz ise Bu pist ve mesafede söz sahibi olabilecek safkanlardan bir tanesi. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 5 numaralı Power Wi-Fi, 3 numaralı 2 numaralı Muammer Bey ve 3 numaralı Tek Dadaş benim sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 3 yaşlı Arapların 1400 metre mesafeli kum yarışını arkadaşlar. 4 numaralı Yemen Güzeli'nin kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum ki Yemen Bey Güzeli'nin İzmir performansına baktığımız zaman 2'de 2 yaptığını ve İzmir'de 55 kiloyla 1000 metre mesafeli yarışı kazandığını, 60 kiloyla 1200 metre mesafeli yarışını kazandığını, çıktığı gibi bitirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da yarın Yemen Güzeli benim size önerdiğim tek at. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 2 yaş İngilizlerin 1200 metre mesafeli çim yarışında 3 numaralı Mihri Baba son yarışında çok etkili geldi ve 8 numaralı Rastgele benim sizlere önerdiğim safkan arkadaşlar ki Mihriba'nın 1200'deki derecesine baktığımızda 1.12.67, Rastgele'nin ise arkadaşlar ortalama 1.13'lük dereceleriyle dikkat çekiyor ve Altılı Ganyan'ın son ayağında hızlı gidecek, önde giden atların çok olduğu koşuda arkadaşlar Mirhanlı, Cihangül, Atiba, The Black Stallion, El Ashur gibi önde hızlı giden, yani önü isteyen safkanların çok çok olması nedeniyle takip atlarından 11 numaralı Börü, sonrasında 1 numaralı What Goes On ve son koşusunu kazanan 6 numaralı Şehriban benim sizlere önerdiğim safkan arkadaşlar. 8 numaralı The Mailman ve 9 numaralı Cool Image, mesafenin uzun olması nedeniyle 9 numaralı Cool Image'i şablonumu almadım. 8 numaralı The Mailman'de arkadaşlar dikkat diyeceğimiz atlardan bir tanesi ve Altılı Ganyan'ın son ayağında 11 numaralı Börü, 1 numaralı What Goes On ve 9 numaralı 6 numaralı Şehriban benim sizlere önerdiğim safkan arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun, sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. İzmir'de hepinize bol şanslar.